Efendim hoş geldiniz. Ben de hoş geldim İtalya'dan yine. Efendim, bizim memleket sayılır. Beş senem geçti. Hayatımın en güzel beş senesileri. İtalya'da seksenlerin seksen ikiye kadar galiba. Efendim, e, ahbaplarım, dostlarım çok. Şimdi size bir konuşma hazırladım ama konuşmayı şimdi değiştirdim yarım saat evvelden. Sıfırdan başka konuşmaya geçiyoruz. Fakat bu konuşmayı lütfen ciddiye almayın. Ya da öbür kulağınızdan çıksın. Kayıt etmeyin. Herkes kaydediyor şimdi. Niye biliyor musunuz? Çünkü elimde şey yok. El, elimde henüz vaktim olmadı anlatacağım şeyi ispat etmeye. İspatsız bir konuşma ha, atıyorum havadan. Markalaşmak deyince niye değiştirdim? Bir arkadaşım dedi ki, e, ben dedi meşhur Fendi ailesinin dedi, var ya modacı Fendi. Modacı Fendi bir, bir, var mı bilmeyen var mı Fendi'nin ne olduğunu? Herhalde yoktur. Kızlar herhalde komple biliyordur Fendi. Kürkçülükten gelme modacı, büyük, dünyanın en büyük moda markalarından bir tanesi. En büyük markalarından bir tanesi dünyada. Yani geçen seneki satışı bir milyar dolar Fendi'nin. Size öyle söyleyeyim. bir milyar dolar. Türkiye'nin toplam deri ihracatı sekiz yüz bin, sekiz yüz milyon dolar. Yani Türkiye'nin toplam ihracatından daha fazla, deri ihracatından daha fazla bir firmanın satışı. Öyle düşünün. iki yüz dükkan dünyada var. En şık dükkanlar. Ben tabii gençliğimdeki Roma dükkanını bilirim. Roma dükkanını önden geçerken böyle kalırdım. Kürklere müthiş kürkçüdür o. Kürkçükten gelmedi. Müthiş kürk yapardı. Hani şeye tabii karşıyız hayvanları öldürmeye, kürk falan, onları bir tarafa atarsanız efendim onların dizaynları böyle kürkler şey gibi. Her biri bir heykel gibi. Tabii çok büyük paradan satma. Neyse. Dedi ki ben dedi Anna Fendi'nin dedi bir, bir, bir arkadaşım Roma'da oturan bir Rum asıllı arkadaşım Dimitri Koromilas. Efendim Dimitri dedi ki ben Anna Fendi'nin dedi evini dedi dizayn ediyorum yeniden dedi. Villasında Villa Letizia'nın altına bir lokanta açtı dedi kadın dedi. Artık dedi satmışlar Fendi firması yüzde elli birini bilmem ne milyar dolara. O kadar çok para olunca da böyle kendine heyecan arıyorlar, lokanta açıyorlar, yani bir şeyler yapıyor. Evi de bir villa müthiş bir villa imiş ama görmedim. Bunu anlatacağım niye görmediğimi. Fakat dedi kadının dedi bir teorisi var dedi. Kadının babası bin dokuz yüz on beşte evlenmiş annesiyle ve adı Eduardo ve büyük ihtimalle Eduardo Efendi.
Fendi. Eduardo Efendi. Anlatabiliyor muyum? Beni çok heyecanlandırdı bu şeye. Yani Büyük Fendi'nin Eduardo Efendi'den gelmiş olması beni uçurdu. Atladım, Roma'ya uçtum. Kadınla hemen tanışmaya ve kadın seni çok merak ediyor. Ben de, de demiş ki kadına, ya demiş çok enteresan bir hikaye anlatıyorsun bana demiş, Türkiye'de en tanınan e, e, adamların bir tanesi benim yakın arkadaşım Ayhan Sicimoğlu, işte televizyon programları var, yaptı da bilmem ne bilmem anlatmış beni saatlerce. Kadın, aa demiş lütfen yemeğe çağır yeni lokantanda demiş. Kadın seni yemeğe çağırıyor, bunu anlatacak dedi. Hemen atladım gittim. Ben gittim, kadın hastalandı. Yani ben kadını göremedim. Ama kadın çok özür diledi kızı. Ee, yani kadının kızı. Ya dedi annem dedi çok istiyordu sizi görmek ama dedi e, bir, birkaç gün hastanede kalacak dedi. Ne olduysa sormadım artık kadını, belki bir şey geçirdi. Artık e, seksen üç yaşında kadın çünkü. Efendim e, kızıyla konuştum. Dedi, dedi ki o zaman dedi sizi dedi annemin ev, annem evde yok dedi, sizi çiftliğe dedi çağırayım dedi. Ne çiftliği bu dedim. Roma'nın kuzeyinde on sekiz kilometre şeyde bir çiftliğimiz var dedi. Orada dedi sizi misafir edeyim dedi. Vay canına oldum. Sabah dokuzda yola çıktım. Arkadaşlarım, Romalı arkadaşlarımla dedi, böyle böyle bir yere gideceğiz. Aa, biz de gelelim falan dediler. Biz böyle iki araba çiftliğe davet demişken ben davetli, misafir davetli falan oldu. Şimdi bunlar ee, şu anne Fendi, oh pardon, kızlar geldi çünkü, pardon şunu atlayalım. Kendi kendime, o kendi kendine gidiyorum, yerlere gidiyorum. Bir daha gel. Ha, e, anne Fendi, yani bu hayatta değil artık. Bu Eduardo Efendi. Bakar mısın Eduardo Efendi'ye? Benim tahminim, şimdi araştırmadım, büyük, büyük, benim tahminim bir Osmanlı Yahudisi. Çünkü biz yabancılara Osmanlı'da efendi deriz. Simon Efendi, Eduardo Efendi. Yani ne demek efendi bizim Osmanlı tabirinde de Mısır'dan gelen bir kelimedir. Yani e, Ayhan Efendi, ya şimdi Kapıcı Hüseyin Efendi gibi düşünmeyin. Şimdi değişti. Yani o zamanki tabiri e, efendi, master, yani bilen, okumuş, entelektüel insanlar. O zaman da gayrimüslimler maalesef daha kültürlü okumuş oldukları için onlar, onlar hep efendi denirdi eskiden bin sekiz yüzlerde falan. Efendi, Simon Efendi, efendim, Moşe Efendi falan, o tabirleri oydu bir şekilde. Eduardo Efendi'nin de ben, şimdi bu tamamen tahmin, bunu araştıracağım. Daha yani bu pazar günü çiftlikteydim. Bugün günlerden ne? Çarşamba mı? Çarşamba değil. Pazar günü, pazar gece yarısı sabaha karşı geldi. Pazartesi sabaha karşı gece birde geldim e, Roma'dan. Bütün pazar sabah ondan akşam on sekize kadar sekiz saat çiftlikte geçirdim. Şimdi çiftliği göstereceğim, Fendilerin çiftliğini. Daha hikaye yeni. Oturup araştırıp da kadına da görüşemedim. Ee, araştırıp da size bunu ispat edemeden anlatıyorum. Ama niye anlatıyorum şimdi? Şimdi markalaşma deyince nasıl oluyor da hiçbir şeyden böyle bir marka, bir milyar dolar dünya markası oluyorsun? Onu anlatmışım buradayım. Çünkü açılışı kadının babası, yani şu hanımın babası, büyük baba, e, eğerci, eğer yapıyor köseleden. Roma'da o zaman atlar var daha. bin sekiz yüzlerden bahsediyoruz. Müthiş köseleci, eğerci ve her şeyi müthiş eğerler yapıyor. Çok Roma'da bir dükkanı var, eğerci. Yani otomobil yedek parçası gibi düşünün. Eğer, eğerci. Sonra baba ölüp de kız alınca işi, kız eğer meğer tabii anlamıyor kız, kız çocuğu. Kürkçü dükkanı açıyor, kürk yapıyor. Kürk yapınca e, bir adam da evleniyor. E, çok zeki, tüccar. Oradan Musevi olduğunu tahmin ediyorum adamın. O da Eduardo Efendi, evlendiği adam. Yani soyad kanunu orada da yok o zaman. Efendi demiş. Eduardo Efendi bir adamla evleniyor. Bir bin dokuz yüz yirmi beşte bir ufak dükkan açıyorlar. Kürkçü dükkanı Roma'da. Sonra beş tane kızlar oluyor bu evlilikten. Hoppa. Anna, bu da görünmüyor. Benim, benim göremediğim hanım. Ee, yani hastalanan seksen üç yaşında olan hanım burada. Tek var. Carla, Franca, Aldo, Paola. Ee, şimdi burada müthiş bir şey başlıyor. Beş kızı birden dükkanda büyüyorlar. Çocuk beş tane olan yok, beş tane kız. Onlar oyuncak yerine, bir yerde okumuştum, oyuncak yerine şeyle oynuyorlar işte. Aksesuarlarla, eğer takımlarıyla, bilmem nelerle, kürklerle oynuyorlar. Yani içine doğuyorlar e, design ve moda dünyasının içerisinde. Kürk dükkanından sonra bin dokuz yüz altmış beşte büyük bir olay yapıyorlar. Buradaki şu e, başarı şurada. Karl Lagerfeld diye bir modacı var. Karl Lagerfeld. Bilmem biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur, kızlar bilirler. Karl Lagerfeld. Karl Lagerfeld Paris'ten geliyor. Bir kont, bilmem ne adam, adını unuttum. Bunların arkadaşı, Roma asilzadesi. Bunlara diyor ki size birini tanıştıracağım. Karl Lagerfeld, Karl Lagerfeld'in işte ben tam Via Borgognona vardır benim evimin yanında, Roma'da, eski evimin yanında. Orada büyük bunların dükkanları vardır. Kızlar da o dükkanı açıyorlar. Benim o dükkanı ben biliyorum. Hala açık. Via Borgognona. Onun önünde yürürken yoldan şöyle böyle kalırdım kürkleri ki ben kürk hani sevmem böyle bir kadın eşyası, yanlış anlamayın, kadın eşyası da sevmem. Yani, <laughs> travesti değilim. Ama yani Ama bakmayı seviyorum güzel yapılan. Çünkü bu hep her bir heykel, her bir sanat eseri. Heykel. Yani o giy-, giysiler yani alıp giymek şimdiden çok bir sanat yaratmak için olan kürkler. Bunu yapan da Karl Lagerfeld. Karl Lagerfeld'le bunlar çok büyüyorlar, büyüyorlar, büyüyorlar. bin dokuz yüzlerin sonunda zannediyorum yüzde elli birini satıyorlar. Bilmem ne milyar dolara, bilmem ne Parisli bir dünya şeyine, büyük bir, en, en büyük grupların birine satılıyor. Fakat e, benim göremediğim hanım, Anna Hanım işin içinde kalıyor diye diğerlerinin kocaları parayı alıp gidiyorlar. Yani kürkçü dükkanından milyar dolar bir marka yaratmak. Şimdi buradaki değeri marka değeri sırf. Şey değeri değil yani, boş dahi dersen dükkanı, onun değeri bir milyar dolar. Yani kaça sattılar bakmadım. Şimdi bakmam ve hazırlıksız biliyorum ya, satış fiyatını da bilmiyorum. Ama yani ciro bir milyar dolar olunca herhalde yani on milyar dolarlık falan bir satış olduğunu tahmin ediyorum. Attım bunu. Tut, tutturamış olabilirim. Yani sonra bana yanlış falan demeyin. Bilmiyorum satışı ama yani marka satmak, Kürkçü dükkanından bir şey yaratmak, modaya, Türkçüden moda işine girmek. Şimdi gözlük, çanta biliyorsunuz değil mi? Alıyorsunuz böyle. Bütün kapı açar şeklinde Fendi yazar. Kaçak var ya, sahte şeyler, plastik çantalar. Esasını yapan bunlar. Bizde de şeyleri var. Ee, kaçakları var. Çin malı ama çoğu Türk malı. Ee, toplatıyor, bir daha oluyor. Tabii biz de bilmiyorum. Tek kanun çalışmıyor galiba. Yani bundan toplanmaz, toplatıyor polis, sonra bir daha ama bak, bakıyorsun e, gelirken merak ettim, havalanda Fendi dükkanı da vardı. Şu, şu kadar bir çanta çok güzeldi. Ne kadar dedi? bin beş yüz euro dedi. Şu kadar çanta. bin beş yüz euro. Şu kadar. Niye biliyor musunuz? Fendi markası olduğu için bin beş yüz euro. Yani aynısı belki daha da güzelini kaçak alın kapalı çarşıdan iki yüz liraya alırsınız herhalde. yüz liraya yaptı. Pazarlık edersiniz. Yani markanın değerini anlatmak için anlatıyorum. Size madem fazla sizi marka şeyine sıkmayayım, devam edeyim. Çiftlik, Anna'nın kızı Silvia, yani torunlar, üçüncü kuşak bir çiftlik yapmışlar. Aile çiftliğini kendi devralmış. Roma'nın dediğim, gittiğim çiftlik. Hayatımda bu kadar güzel bir çiftlik görmedim. Ee, şimdi ileri almaya çalışayım. Buyurunuz. Bakar mısınız çiftliğe? Müthiş değil mi?
beş yüz dönüm içinde hayvanlar, tavşanlar, arılar, nehirler, göller, böyle her şey organik. Kendi çiftlikleri, kendi yazlık yani hafta sonu çiftlikleri düşünün.
Yemeğimiz cam kapta.
Yani cuma gidip pazara kadar e, iki gün orada dinlendikleri çiftlik beş yüz dönüm imiş. Şimdi kız bunu halka açmış. Roma'ya giderseniz gidebilirsiniz. Nasıl, biz de öyle gittik. Buyurunuz. Buyurunuz. Pazar günü. Yani iki gün evvelki fotoğraf. Ayakkabım bile aynı galiba. Daha çıkaramadım ayakkabıyı. Kokuşturmak. Düşünsenize. Allah'tan kılığım ayrı. Evet, çiftlik evleri bir, bir, bir tane otel yapmışlar. Bir tanesi müthiş bir lokanta ama bütün evlerde, hiç hayatta görmedim bunu, hiç görmedim. Bütün malzeme recycle, yani geri dönüşümlü şeyden toplanmış. Çöpçüler, hurdacılar, efendim antika bit pazarı, efendim yıkıl, yıkılan binalar, hiçbir şeyde para verip dükkandan satın hiçbir şey ama. Yerdeki halıdan tutun, şey şimdi anlatacağım, göstereceğim. Her şey recycle, her şey e, yani geri dönüşümlü. Bütün yiyecek maddesi organik, bütün ısıtması, soğutması güneşten ve bilmem toprağın altından. Ve müthiş bir, ben hayatta görmemişim, devam edeceğiz. Burası lokantası. Şimdi bakın lokantadaki bütün şeyler, bunlar yıkılan inşaattan çıkma, bizde tabirle çıkma şeyler. Ee, e, ne derim Türkçesinde? Karolar. Karo mu? Fayans. Çıkma fayans. Hepsi. Ama giriş güzel yani belirli dizayn yok ama güzelliği orada. Bu halka açılan lokanta. Bakar mısınız? Şu kadar. Ve tıklım tıklım Roma'dan gelmişler. Şunlar benim arkadaşlarım. Benim ekip. Şu da ben. Allah'tan kazam aynı değil. Efendime söyleyeyim. Ne yiyoruz onu da anlatacağız birazdan. Şimdi oradaki, tabii herkes gelmeden evvel ben ufak resim fotoğraf, bir de, bir de film çektim. Yakında görürsünüz gastronomi maceraları. Şeyde Türk Max Gourmet'de oynayacak bu şey, bu film. İzleyin. Biz bunu filmi evet siz görüyorsunuz ilk defa Türkiye'de şeyleri. Efendime söyleyeyim. Ee, organik peynirler.
Olur.
Bunlar çok böyle biberli biberli kurabiyeler. Hep burada yap yapıyorlar. Şimdi burada müthiş bir şömine arkada. Böyle çıkmış, bakacağız. Ben daha özür dilerim, resmin şeyini getirmiş. Ben şimdi acele hazırladım bunu. Resmin büyük değil, yanları kesip getirmiş. Onun için sizden özür diliyorum. Ekmeklerin bunlar e, dört şekilde şeyli ekmek. Bütün burada ayçiçeği, ayçiçeği e, şeyi, çekirdeği, e, tohumu, efendim e, haşhaş efendim tohumu, yani tohumlar var. Dört beş tane çeşit tohumlu ekmek. İçinde ve dışında, üstünde. Müthişti. Orada yapıyorlar. Pişmiş halini görürüz. Şu benim ellerim.
Pişmiş hali. Şimdi dedim ki adama yemek yapalım dedim. Ne yemek yapacağız dedim. Film çekeceğim dedim size dedim. Şey dedim. Türk Max Gurme için dedim. Ee, Cacio Pepe dedi. Ben de biliyorum makarnayı. Bu çok ee, şaşalı olmayan e, halk yemeği. Yani her şey organik. Üç çeşit peynirden yapılıyor. Pişmiyor. Şimdi, şimdi bir şey değil. Şimdi şurada bir aramızda bir fark var dünya mutfağıyla. Biz Türkiye'de soğanları böyle iyice öldürüp de arkasından sarımsağı da öldürüp kızartıp oradan yağlarına koyup falan. Hiçbir şey, ateş yok burada. Hiçbir şey pişmiyor. Böyle yemek mi olur ya? Falan diyorsun neredeyse. Ne yapıyor adam? Makarna ki bunun adı, bunun adı pakeri, bir göstereceğim pakeri. Burada üç tane peynir var. Bir tanesi pecorino, bir tanesi parmigiano. Parmigiano meşhur İtalyan kuzeyine gelen parmesan peyniri. Şu pecorino, Roma'nın pecorinosu meşhurdur. Rendelenmiş hali. Bir nevi sert, çok sert kaşar. Bu da e, bir nevi bizdeki lor peyniri, ricotta denen peynir. O da, bunların üçü de orada yapılan peynirler. Parmigiano sanmıyorum orada yapıldığını, yukarıdan geliyor. Ricotta da ucuz bir peynir. Ricotta, yani yeniden pişmiş demek. Peynir suyu yeniden pişiriyorsunuz, kalan yağ da şu peynir oluyor. Bizdeki lor peynirinin aynısıdır. Yani bizdeki sigara böreklik peynir denen peynir aynısı. Devam ediyorum. Ye- yemekte. Heh, bu makarnamız. Şunların adı pakeri. Bizde var. Yapmak isterseniz e, marketlerde var. İtalyan şeyine bakın. Pakeri denilen makarna. Kalın. E, şöyle iki parmak şu boyda falan bunlar. E, ne yapıyor baba? Üç peyniri rendeliyor. İki peynir rendeliyor. Bir, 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 bir kaba koyuyor. E, sonra tutuyor. Makarnaları haşlıyor. Çok sert olarak bırakıyor. Mesela siz bunu yemezsiniz çok pişmemiş diye. Ben, ben yiyorum alıştığım için. Onlar pişirmezler. Tamamen sert kalacak. Peynirin içine döküyor. Ricotta'dan da lor peynirini bir, bir kaşık, kaşık alıyor, karıştırıyor. Siyah, e, iri çekilmiş karabiberi koyuyor, buyurunuz diye veriyor. Hiç ateş görmüyor. Peynir, makarnanın kendi ısısıyla piştiği kadar. Peynirin yağı da içinde, yağ da yok. Yani yağ yanmış yok, kızarmış. Ya çok enteresan, çok basit, çok lezzetli ama öğle yemeğini yediğiniz zaman yarım saat sonra midenizde bir şey yok. Oturmaz, ağır değil. Onu yaptık. Devam ediyorum. Evet, burada ben ve şef, bu da Şef Marco. Çok şeker, çok sempatikti. Güleç yüzlü. Şefin güleç yüzlüsü iyidir. Asık yüzlü güleç şey olmaz, şef olmaz. Bu da bizim yaptığımız şeyler. Cacio Pepe lokantasında yiyorum yemeği. Devam ediyorum. Ha, geldik şeye. Bir de ufak otel, otele gittiğimiz bir hafta evvel açılmış daha yeni. Oto, otelin banyosu. Bakar mısınız? Kovboy filmlerinden yıkanırlar yani kovboylar. O küvet. Ama yani bu kullandığınız küvet. Yani öyle biraz duşu da var şurada. Bu resmen buradan gideri gideri var. Hepsi bunların recycle. Yani Bakar mısınız gece lambasına otelde? Altı, altı pardon, geri alayım, alabilirsem. Altı ton balığı kutusu, üstü kavanozu ters çevrilmiş. Yani şu gece lambası bir milyar dolar cirosu olan firmanın otelinin gece lambası. Hani kristal bilmem ne değil. Kadın dünyanın en zengin kadınlarından bir tanesi. Şunun sahibi. Yani fiyatını sormadım otelin kaç para ama herhalde çok ucuz değil. Ama gece lambanız bu. Yani şimdi bu markanın markaya birkaç tur atmış demek. Gol attı markaya. Yani bilmem ne marka lamba değil bu. Yani turlamış kadın. Dört tur önde koşuyor. Bitirmiş işleri. Marka bilmem ne. E, yani insanlar şey arıyor artık yani bilmem ne efendim ne, ne marka ışık bulacak, ne, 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 elektrik mi? Hayır işte ya. Al işte ya. Ton balığı kutusu ya. Resmen. Yani ton balığı kutusu süsü değil. Ton balığı kutusu. Atmışlar, yemişler tonu. O da almış çöpten. Temizlemiş, ters döndü. Üzerine de kavanozu ters döndürmüş. İçinde ışık da var. Lambası, gece lambası. Yatağı şeyi. Yani bu çok güzel görünmüyorlar. Sebze şeyi, bir de marketleri var. Çamurları falan var üzerinde. Biz de hayatta böyle şey almayız. Yani ay bizde her şey er, er, elmalara pırıl pırıl parlayacak falan, bizde yani şu ışıklar olacak, bilmem kaç bin watt üzerinde devamlı su atacak bizdeki gibi. Burada hiç öyle bir şey yok. Çamuru var üzerinde. Çamuru saklıyoruz dedi, korusun şeyi diye dedi. Organik e, tarladan gelen şeyler. Yani bunlar bildiğiniz, ha bakar mısınız? Kadının evinin mutfağı. Alın. Dünyanın en zengin kadının evinin mutfağı. Bütün şey, bütün orada görüyor musunuz? Ben önünüze mi geçiyorum? Ha burada da var. Buradan önünüze mi geçiyorum acaba? Bilmiyorum. İyi misiniz? Kadının evinin mutfağına bakar mısınız? Gene toplama şey. Efendim, masalar hepsi toplam bir yerlerden alınma. Mutfağı böyle kadının. Burada ama müthiş bir his oluyor insanın içerisinde. Ben evde böyle kaldım evin içerisine girince. Mutfağa, mutfaktan gezmeye başladım. Kadın, bu maalesef yine resim küçük görünüyor. Daha büyük olacak resim. İşte onları ayarlayamadım herhalde. Çok özür dilerim. Evet. Mutfağın şu, bütün bunlar bin dokuz yüz elli altmış model atılmış, tamir edilmiş e, bulaşık makinesi, yıkama makinesi, bu mutfak malzemeleri hepsi eski. Şey, hurdacıdan alınmış bunlar hepsi. Hepsi hurdacı. Hurdacı. Bunlar da benim beraber gittiğim Romalı arkadaşlarım. Ee, şu adam benim hayatta en samimi arkadaşımdır. Yani şu müthiş bir adamdır. Ee, Peru, Pe, Pe, Peru'da oturur. Ben buradan Peru'ya gittim onun düğününde şahit olmaya. Ben de kızla evleniyorum. Peru'nun valisinin kızı evleniyorum. Çok da züppedir. Peru valisinin kızı evleniyor. Lima valisinin. Sen gelmezsen düğünüme dedi, evlenmiyorum. Sen şahit olacaksın dedi. Atladık buradan gittik kiliseye şahit olmaya. Türk. Yani Düğün şahidiyim, çocukları elime doldu falan. Öyle, öyle bir arkadaşım. Müthiştir. Bakar mısınız suratı? Eşek. Ve Peru televizyonlarının en komik adamıdır. Yani bizim Mehmet Ali Erbil ile Cem Yılmaz'ın karışımı bir adam. Orada yolda falan yürüyemezsiniz. Arabalar durur, dağıtlar, korna çalarlar, herkes koşar, bilmem ne. Kulübe mulübe gittik ve akşam kulübe, kulübe orkestra durdu. Çalan orkestra. Durdu. Oturana kadar orkestra durdu. Herkes nasıl kimse dinlemiyor, herkes oraya bakacağı için. Öyle bir adam. Şimdi geçen gün bunu anlatayım. Vaktiniz var mı? Az kalmış. Bunu sonra anlatayım. Bunu bana bir şey yolladı da yani e, benimle Bayla con las Estrellas, Yıldızlara Dans Edin diye bir e, şey yarışması, televizyon yarışması bizde de oldu sonradan. Niye olduğunu söyleyeceğim. Bana yolladı bir film, bir tane yıldız, yani yıldız dediysem tanınan biri ve tanımayan dansçı. Beraber bizde de oldu. Türkçesinin adını bilmiyorum. Dans, dans şeyi. Ne adı? Benimle dans eder misin? Ne adı? Öyle bir şey. Onun niye olduğunu ben size söyleyeyim. Ben bunu götürdüm Acun Ilıcalı'ya verdim. Bak ne güzel yapmış. O da, o, o da aynısını yaptı çocuk. Bunun yüzünden. Bunun yüzünden şu. İşte bakar mısın? Şimdi bu da içeride <laughs> çok hoşuma gitti. İçeride yemek yerken veliler, yani anneleri babaları, Romalı bebeler. Bir de çok güzel bir köpek Filippo. Bakar mısın köpeğe? Oyuncak gibi. Çok güzel dedim. Bununla bitireyim konuşmamızı.
Bu adam anlatamazdık.
Çünkü bizim istikbalimiz, bizim geleceğimiz, ülkemizin geleceği bunlara bağlı.
İyi ki çekmiş.
Bunlar İtalyanları. Bizim bebelerimiz bunların daha çirkin değil.
Bravo.
Bizim bebelerimiz hastasıyız. Bizde olsa bunlar şey olacaktı. Bunlar Atatürk'ün çocukları olacaktı. Ben de ona hastayım. Alın bakayım. Herkesin hastalığı var ya. Ben Atatürk hastasıyım. Başka kargadan başka kurtulamam. Herkesin bir tane şeyi var. Meraklı var. Ben ona hastayım. Başkasını tanımam. Tanıdım. Şaka yapıyorum. Lafı geç söylüyorum. Tanırım tabii de. Yani yeri ayrı. Baba. Efendim şeye lütfen şöyle bir şey yapın. Evinize gidince akşam hemen geldim. Ee, YouTube'u açın. YouTube. Ayhan Sicimoğlu yazın. Anıtkabir yazın. O filmi izleyin. Arkasından yanınıza bir kutu mendil alın. Kağıt mendil alacaksınız çünkü. Ayhan Sicimoğlu Çanakkale yazın. Bir de onu izleyin, sonra uyuyun.
Sizi uyamıyor.
Daha uğurlamıyoruz.
Bakar mısınız? Maşallah der misiniz? Babası arkadaşım çıktı. Evet.
Çok fazla soru var size.
Evet.
Ee, misafirlerimiz de zaten inmenizi istemiyor. İsterseniz Scorp'tan gelen iki sorumuz var size, onu yönlendirelim.
Olur. Nedir skor? Skor diye bir şey mi var? Program mı var?
Evet. Sürpriz olsun, izleyelim.
Skor. Skor.
Selam, Ayhan Sicimoğlu'na bir soru sormak istiyorum. Bugüne kadar gittiğiniz tüm şehirlerin tek bir ortak noktasını sorsam?
Benim şöyle bir sorum var. Çok fazla şehir, çok fazla yer gördünüz. Buralarda başınıza gelen, hiç unutamadığınız ve unutamayacağım dediğiniz bir olay var mı? Sizi derinden etkileyen bir olay. Bekliyorum.
Vay, zor soru. Birinci soru ortak nokta var mı diye sordu beyefendi. Ama ortak nokta yok. Her şehir, her memleket, hepsinin hikayesi ayrı, tarihi ayrı, insanları ayrı, adetleri ayrı, örfleri, örf şeyler ayrı. Ha, yemek dediğim, mesela bazı, mesela Peru'da, mesela şeyde, Küba'da yemek diye bir şey yok. Yani komünist şey onu öldürmüş yemek kültürünü. Yok yiyecek bir şey. Yani peynir ekmek yiyorsun, içinde ekmek, içinde peynir yani şeffaf neredeyse falan yok. Onun için onu da yemek de diyemiyorum. Onun sorunun cevabı ortak nokta yok.
Hepsi birbirinden farklı, hepsi kendine has.
İk, ikincinin cevabı çok uzun süre başlarsak, ee, beni şaşırtan olay, e, tabii <laughs> devamlı başıma geliyor. Al işte Fendi olayı. Efendi çıktı adam ya. O Eduard Efendi çıktı. Fendi, büyük bildiğimiz milyarlık Fendi'nin sahibi Eduard Efendi çıktı. Daha, daha da şaşırmayayım mı ben? Yani mesela pazar günü çıktı ortaya mesela. Ondan evvel de bütün seyahatlerimde her, hepsinde bir, bir, bir şekilde e, hani en fazla hangi şaşırtmıştır diye bir şey yok. E, hepsi şaşırtır.
Hepsi ayrı birer tecrübe, hepsi ayrı birer sürpriz diyelim o zaman isterseniz.
Evet. Tabii.
Efendim size çok teşekkür ediyoruz. Yoğun, bu yoğun programınızda Ankara'yı onurlandırdınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Soruda anlıyoruz değil mi? Teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.